Mesela denizden bakan biri burada böyle bir giriş olduğunu fark etmiyor. O yüzden saklanma noktası sayılıyor aynı zamanda. Buradan da devam ettiği yerde şu gözünüzde gördüğünüz yerden sonra bir 50-100 metre daha devam ediyor. Sonra kapanıyor zaten. Bir yere akmıyor yani, kapalı uç. İçilir. Evet değerli misafirler, ben
Evet, şu anda Hamsilos koyundayız. Şu şekilde bakın deniz başlamış. Dönüyor. Şöyle göstereyim size. Şu kısma şöyle giriyor. Şöyle devam ediyor. Şu şekilde bir koy oluşturmuş. Şu karşıda gördüğünüz yerde denizin, Karadeniz'in devamı. Hamsilos Koyu bu şekilde arkadaşlar.
zaten adanın içerisinde etrafında köpek balıkları falan var. Burada dünyanın kaçması en zor ikinci cezaevi diyorlar. Neden? Şöyle düşün, içeriden dışarıya doğru anlatacağım. Şimdi içeride bir cezaevi binası var. Yani 1887 yılında yapılmış bir cezaevi binası var. O cezaevi binası neyin içine yapılıyor? Kalenin ortasına yapılıyor. Yani o cezaevi binasını çevreleyen bir kale duvarları var. İç kalenin duvarları var. Ve o iç kalenin duvarlarını da çevreleyen bir de şehrin dış kale duvarları, yani dış surları var. Dolayısıyla kaçmak isteyen birisi öncelikle ne yapacak? Cezaevi binasından kaçtı. Cezaevi binasını çevreleyen surlar çok yüksek surlar. Zaten gardiyanlar çok yüksek olduğu için her tarafa hakim noktadan bakabiliyorlar. Cezaevi binasından çıktı. İç kalenin surlarını aşacak. Hadi iç kalenin surlarını da aştı. Bir de dış kalenin surlarını aşması gerekecek. Dolayısıyla çok zor ve meşakkatli bir süreç. Sadece 3 tane kaçma girişimi bulunmuş bugüne kadar. Kayıtlara geçen 3 tane kaçma girişim var. Bir tanesi Mustafa Suphi. Belki ismini bilenler vardır. Türkiye Komünist Partisi'nin kurucusu olarak kabul ediliyor kendisi. Bir şekilde denize atlıyor. Denize atlayarak nispeten daha kolay kaçabiliyorsunuz ama denizden gidebileceğiniz bir yer yok o dönem şartlarında. Ama işte Mustafa Suphi'nin adamları tekneyle birlikte onu alıyorlar, Rusya'ya kaçıyorlar. Ancak Rusya onları Osmanlı vatandaşı oldukları gerekçesiyle kabul etmiyor.
Sonrasında Osmanlı'dan işte tamam geri dönün bir şey yapmayacağız gibi bir haber geliyor. Geri dönerken Giresun Ordu açıklarında suikasta uğruyor. Hayatı.
Dönemde aslında sınırı burası. Yani Sinop'un giriş ve çıkış noktası burası. Surların iki taraftan da geldiğini görüyorsunuz. İki tarafta da deniz var zaten. Burası aslında günümüzde yıkılmış tabii ama şu orta noktayı kapı gibi düşünebilirsiniz. Bu orta noktadan yani tek giriş ve çıkış yapılabilecek yer burası. Buradan kapıyı kapattıklarında başka bir giriş veya çıkış olmuyor. Bu da güvenliği sağlamış oluyor. Bahsettiğim Diyojen heykeli de hemen o tarafta aslında. Böyle devam edelim.
Bizim grup orada ama.
Ben kimseyi görmüyorum gruptan. Daha girememiştir.
Rehber tam şimdi şuradan geçti. Yakalarsın.
Sinop cezaevinin içindeyiz şu anda.
Merve nerede? Merve.
Canlandırma yapmışlar. Canlandırma.
Anne. Hadi.
Geldiğimiz yere çıktık, tamam.
Hapishane açık olduğu zaman da kullanılan malzemeler.
Evet, bakın buradaki eserleri gördükten sonra kapıdan sağdan çıkalım, aşağı doğru inelim bahçeye doğru.
Şu tarafa geçelim, ondan sonra diğer odaya gideriz. Bunlar bence sonradan konmuştur. O dönem yapıldığını sanmıyorum ama. 1974 yılı. 1974.
Şuna bir bakalım.
Dünya, idari olması dayalı bir devlet ilkesi vardır. Adalet kelimesi Arapça kökenlidir. Allah'ın sıfatlarından biridir ve adil, eşit, dengeli olan anlamını içerir. Konu üzerine yazılan en eski kaynaklardan biri Eflatun'un Devlet adlı eseridir. Burada adalet, toplumu oluşturan bireylerin üzerine düşenlerin arasında her birey kendi
Buranın her biri bir koğuşmuş demek ki. Şu anda boş burası. Kim bilir kaç kişi kalıyordu. Kaç tane kilit var. Bakalım. Depo.
Sinop cezaevinin avlusundayız şu anda. Sol tarafta diğer avlu girişleri var. İçeri bakalım. Şöyle girelim. Şöyle koğuşlar içerisinde.
Hemen karşıda bekliyoruz.
Lütfen kimliklerinizi hazırlayalım. 18 yaş altı. Müze kartı olanlar da müze kartlarını hazırlasınlar. Hemen sağ taraftan gösterip içeri doğru devam
Evet, beyaz bir tane ufak bir şey daha göstereceğim.
Ben kafayı üşüten.
Yok. Mahkum 99'dan beri yok burada. Bakın ufak bir şey daha göstereceğim. Hemen şurada yuvarlak yuvarlak taşlar var. O taşlar da aslında sütunlar. Yani büyük sütunları burada kullanabilmek için ne yapmışlar? Önceki tapınaklardan kalmış. Onu yan şekilde, yani duvara doğru uzun bir şekilde gidiyor şeklinde düşünebilirsiniz o sütunları.
Kesmişler.
Bunlar falan hep sütun parçaları.
Kesip taş yapmışlar.
Yani birçok parçayı yeni kaleyi yaparken tekrar tekrar kullanmışlar aslında. Bana mı sordun?
Akşama kadar orada duralım.
Aa, benim de öyle o yüzden geldim. Ben çek. İkimizi çeksin önce. Çek. Al şunu. Bıktım sizden diyecek.
Vallahi aa, daha dur, yeni başlıyoruz ilk gün.
İlk günden bütün kotayı doldurdunuz yalnız.
Bir de bacımla çektim. Aa, böyle miydi bak? Yok yok, uzunluğundan şikayetçiyim.
Sinop Cezaevi surların iç kısmında yer alıyor. Bunlar sur kısımları. Cezaevi 1887 yılında yapılmış. Tabii bunlar daha eski tarihli surlar.
Evet değerli misafirler, şimdi cezaevinin alt kısmında zaman içerisinde doldurma toprakla birlikte burayı tamamlamışlar aslında. Normalde denize sıfır bir kale olduğunu düşünebilirsiniz. Şimdi şehrin içine doğru devam edeceğiz. Hep beraberiz. Şimdi yemeğe girerken ben bir vakit vereceğim ya, dediğim vakitte
Çok kum herhalde bir değişik.
Kum evet. Üstüne de başka bir sarmaşık sarılmış. Dikkatli ol bak. Çekerken.
Fark ettim.